Hiç tüm benliğinizi ortaya koyduğunuz halde görünmezmişsiniz gibi hissettiğiniz oldu mu? Sanki ne kadar çok fark edilmek için çabalarsanız, o sizi o kadar az gerçekten görüyormuş gibi. Bu çok acı verici. Çünkü içinizde güçlü bir ses haykırıyor. Daha fazlasını hak ettiğinizi biliyorsunuz. İlgi, saygı, değer görmeyi hak ediyorsunuz. Bunun için yalvarmak zorunda olmadan seçilmeyi ama pratikte çoğu zaman olan bunun tam tersi. O kadar çok veriyorsunuz ki kendinizi unutuyorsunuz ve fark ettiğinizde yorgun, tükenmiş ve kafanızda çınlayan o soruyla kalıyorsunuz. Acaba bir gün beni gerçekten değerli görecek mi? Ve işte kilit nokta tam burada. Çünkü sır kovalamakta, ısrar etmekte, memnun etmek için kendinizi şekillendirmekte değil. Sır, çok az insanın cesaret edebildiği bir şeyde saklı. Durmakta, susmakta, bir süre ortadan kaybolmakta. Manipülasyon için değil, radikal bir öz sevgi eylemi olarak. Kendinize çekildiğinizde yok olmuyorsunuz, tam tersine. İçinizde öyle güçlü bir ışık yanmaya başlıyor ki, çevrenizdeki herkesin, hatta onun bile fark etmesi kaçınılmaz oluyor. Ama bu değişim yüzeyden gelmez. Dolaylı mesajlar paylaşmak, oyunlar oynamak ya da meşgulmüş gibi yapmakla ilgili değildir. Bu, kendinize derin bir dalış yapmaktır. Belki gizlemeye çalıştığınız yanlarınızı görmektir ve hepsini bilince çıkarmaktır. Çünkü kendinizle gerçekten yeniden bağ kurduğunuzda, bütünüyle kendinizi tanımaya başladığınızda, bütün dünya size farklı şekilde yanıt vermeye başlar. Buna o da dahil. İşte bu yolculukta belki varlığından bile haberdar olmadığınız bir gücü keşfedersiniz. Çığlıktan değil, sessizlikten doğan bir güç. Yoksunluktan değil, tamlıktan doğan bir güç. İçinizde bu yeri bulduğunuzda, ilgi için kendinizi küçültmenize gerek kalmaz. Çünkü varlığınız herhangi bir sözden çok daha yüksek sesle konuşur. Ve işte tam da o anda o fark eder. Tam da o anda peşinizden koşmaya başlar çünkü enerjiniz değişir. Artık onun hayatına sığmaya çalışmıyorsunuz. Kendi hayatınızı yaşamaya fazlasıyla dalmışsınızdır ve bu karşı konulmazdır. Eğer bu mesaj size anlamlı geldiyse, kalbimin derinliklerinden bir ricam var. Beğeni bırakın ve kanala şimdi abone olun. Bu proje sadece siz burada olduğunuz, dinlediğiniz ve kendinize düşünme izni verdiğiniz için var ve büyümeye devam etmemiz için desteğiniz çok önemli. 1000 aboneye ulaşmaya çok yaklaştık ve oraya yalnızca sizin desteğinizle varabilirim. O yüzden bu çalışmayı destekleyin, abone olun, zil simgesini etkinleştirin ve bugün bunu duyması gereken biriyle paylaşın. Bu küçük jestin ne kadar büyük bir fark yaratabileceğini tahmin bile edemezsiniz. Şimdi her şeyden önce birçok kadının kaçındığı bir konudan bahsetmek önemli. Kendi gölgenizden. Hayır, kötü ya da korkutucu bir şeyden söz etmiyorum. Gölge sadece kendinizden sakladığınız her şeydir.
Güvensizlikler, korkular, öfke, kıskançlık, kırgınlıklar, size yeterli olmadığınızı fısıldayan o küçük iç sesler. Çoğu zaman başkalarına kusursuz görünmeye çalışırız ve bunu yaparken gerçekten kim olduğumuzdan kopmamıza neden olan bir maske takarız. İşte bu kopukluk duygusal olarak yıpratır ve sizi görünmez hissettirir. Gölgeyi entegre etmek, bu yönlere yargısızca bakmak, onların sizden bir parça olduğunu kabul etmek ve onlarla sağlıklı bir şekilde başa çıkmayı öğrenmek demektir. Bu sizi daha az kadınsı yapmaz, aksine sizi daha bütün, daha güçlü ve doğal bir şekilde çok daha çekici kılar. Basit ama güçlü bir egzersiz, bu duyguların ilişkilerinizde ne zaman ortaya çıktığını gözlemlemeye başlamaktır. Kıskanç mı hissediyorsunuz? Not edin. Terk edilme korkusu mu hissediyorsunuz? Not edin. Küçük gibi görünen ama sizi derinden etkileyen bir şeye mi öfkelendiniz? Onu da not edin. Bu duyguları kağıda dökmek, onları bilince çıkarmaya yardımcı olur ve farkında olmadan davranışlarınızı kontrol etme güçlerini azaltır. Bir diğer önemli nokta ise siz yok olduğunuzda bu yokluğun farklı anlamlar taşıyabileceğini fark etmektir. Eğer yok olmanız acıdan kaçışsa bu sadece bir tepkidir. Ama eğer kendinize bakmak, gölgenizi bütünleştirmek için geri çekiliyorsanız, işte o zaman tamamen yeni bir enerji yaratırsınız. İlgi için bağırmayan, sevgi için yalvarmayan, sadece özgünlüğüyle var olan bir enerji. Gizlenmiş bu yönlerinizle bağ kurduğunuzda kendinizle bütünleşir ve çabasız bir şekilde mıknatıs gibi çekici olursunuz. Ve işte bu bütünleşme yalnızca onunla değil, kendinizle olan ilişkinizi de dönüştürür. Çünkü kendinizi ne kadar bütün kabul ederseniz, o kadar az aşk dilenirsiniz, o kadar az kendinizi kanıtlamak zorunda kalırsınız ve hayatınıza gerçekten anlamlı olan şeyleri, mutluluğu ve büyümeyi doğal bir şekilde çekmeye başlarsınız. Kendi içimize inmeye başladığımızda başka önemli bir katman daha ortaya çıkar, arketipler. Karmaşık gelebilir ama gerçekte hepimizde vardırlar. Davranışlarımızı, arzularımızı ve hatta ilişkilenme biçimimizi şekillendirirler. Arketipler kolektif bilinç dışında yaşayan evrensel kalıplardır. Onları entelektüel olarak anlamak gerekmez. Hissetmek ve fark etmek yeterlidir. Her kadın içinde birden fazla arketip taşır. Fakat çoğu zaman yalnızca bir veya iki tanesiyle yaşar ve diğerlerini unutur. Bu ise dengesizlik ve bazen sessiz hayal kırıklıkları yaratır. Örneğin aşık vardır. Tutkunun, yoğun bağlantının ve cinselliğin arketipi. Arzu, haz ve çekim gücünü hissetmeyi bilen tarafınızdır. Ama yalnızca bu arketipte yaşarsanız, dış onay arayışında aşırılığa kaçabilir ve beklediğiniz ilgiyi görmediğinizde kendinizi boş hissedebilirsiniz. Anne arketipi de vardır, şefkatin, bakımın ve korumanın sembolü. Başkalarını beslemek için harikadır ama sadece onda kalırsanız tükenir ve kendinizi unutma riskini taşırsınız. Sonra savaşçı gelir, güç, kararlılık, sınır koyma ve önemli olan için mücadele etme kapasitesi. O olmadan çoğu zaman hak ettiğimizden daha azını kabul ederiz. Ve bilge vardır, sezginin, berraklığın, ruh dinginliğinin temsilcisi. Gözlemler, hisseder, anlar ve dürtüyle tepki vermez. Sır, yalnızca bir arketipi seçmekte değil, hepsini entegre etmekte, her birini gerektiğinde aktive edebilmektedir. Bu farklı yönleri dengelemeyi başardığınızda etkisi neredeyse büyülü olur. Daha bütün, daha özgüvenli, daha çekici olursunuz. İnsanlar bu enerjiyi fark eder, o da sizi farklı bir gözle görmeye başlar. Çünkü artık onun onayına ihtiyaç duymazsınız. Artık sadece fark edilmeye çalışmıyorsunuz. Siz zaten bütünüyle özgün ve bilinçli bir şekilde varsınız. Pratik bir egzersiz, hangi arketipin günlük hayatınızda ne zaman ortaya çıktığını gözlemlemektir. Kendinize sorun. Hangi anlarda kendimi çekici hissediyorum? Hangi anlarda şefkatli bir anne gibi hissediyorum? Hangi anlarda kararlıyım, sınırlarımı koyuyorum? Hangi anlarda sezgilerime güveniyorum? Bu gözlemleri not etmek, hangi yönlerinizin aktif olduğunu ve hangi taraflarınızı uyandırmanız gerektiğini anlamanıza yardımcı olur. Ve işte burası çok daha derin bir şeyle bağlantı kurduğumuz yerdir. Self, benlik. Self, tüm psişenin merkezidir. Bizi bütün yapan o özlü çekirdektir. Arketipler farklı maskeler veya üstlendiğimiz roller gibi iken, self her şeyi bütünleştiren eksendir. Self ile uyumlu olduğunuzda varlığınız artık sadece davranışların toplamı olmaktan çıkar ve doğal olarak çeken, benzersiz ve tutarlı bir enerji haline gelir. Bu kimseyi etkilemekle ilgili değildir. Kendinizle tam olma hissidir ve bu bütünlük ilişkilerinizi tamamen dönüştürür. Self'i bulmak küçük adımlarla başlar. Sessizlik anları, düşünme ve gerçekten hissettiklerinize dikkat etme. Başkalarını memnun etme ihtiyacıyla mı hareket ediyorsunuz, yoksa içsel uyumla mı? Bedendeki işaretlere, duygulara, sezgilere dikkat edin. Zamanla artık herkes için her şeyi yapmaya çalışarak kendinizi yıpratmanıza gerek olmadığını fark edersiniz. Kararları netlikle almaya başlarsınız, sınırlarınızı doğal bir şekilde koyarsınız ve gerçekten kim olduğunuzla bağlantı kurarsınız. Ve bu olduğunda o fark eder, sizi etkilemek için değil, kendiniz için dönüştüğünüz için. Bizi anlamanın en büyüleyici ve aynı zamanda en zorlayıcı yönlerinden biri bilinç dışıdır. Orada, farkında olmadan tekrar ettiğimiz tüm kalıplar yaşar. Her zaman aynı tür erkeği seçmemizi sağlayan, kendimizi küçük veya yetersiz hissettiren ya da tamamen anlamadığımız şekilde tepki vermemize neden olan kalıplar. Bilinç dışı, aşk etme, ilişki kurma ve dünyada kendimizi görme biçimimizi şekillendiren eski anılar, inançlar ve deneyimlerin büyük bir hazinesidir. Sorun şu ki, bilinç dışı gizli kaldıkça bu otomatik seçimler çoğu zaman acı verici şekilde bizi etkilemeye devam eder. İyi haber şu ki, Bu materyali bilince getirmek mümkündür. Davranışlarımızı gözlemlemek, neden kıskandığımızı veya güvensizlik hissettiğimizi sormak, tekrar eden kalıpları tanımlamak ve bu duyguların nereden geldiğini anlamaya başlamak. Bunu yaptığınızda kendi hayatınızın kontrolünü almaya başlarsınız. Otomatik olarak tepki vermek yerine netlik ve özgürlükle seçim yaparsınız. Bu özellikle ilişkiler bağlamında çok önemlidir. Birçok çatışma ve hayal kırıklığı bilinç dışı kalıplardan doğar, yanınızdaki kişiden değil. Bunu fark etmek özgürleştiricidir. Artık eski acıları taşımak zorunda olmadığınızı, korku veya kaygı hissettiğiniz için kendinizi suçlamanıza gerek olmadığını ve ilişkileri bilinçli seçimle eski döngüleri tekrar etmeden kurabileceğinizi anlarsınız. İşte bu noktada kaybolma kavramı gerçek anlam kazanır. Kaybolmak, manipüle etmek veya kıskançlık yaratmak için ortadan kaybolmak değildir. Kaybolmak, kendinizle yeniden bağlantı kurmak, bilinç dışında saklanan her şeyi bütünleştirmek ve içsel gücünüzü gün yüzüne çıkarmaktır. Bu bir kaçış değil, geri çekilme hareketidir. Kendinize çekildiğinizde enerjinizin yeniden düzenlenmesine, içsel dengenizin restorasyonuna izin verirsiniz. Bu bilinçli sessizlik güçlü bir etki yaratır. Fark edilmek için zorlamadan yeni bir şekilde algılanmanızı sağlar ve tekrar ortaya çıktığınızda içeriden dışa doğru bir şey değişir. Dünyaya kendinizi sunma şekliniz, konuşma biçiminiz, bakışınız, duruşunuz, her şey bu dönüşümü yansıtır. Stratejik kaybolma bir öz sevgi eylemidir. Varlığınızı değerli kıldığınızı gösterir. Önce kendinizin farkında olursunuz. Başkasının yapmasını beklemezsiniz. Bu bir hile değil, özgünlük pratiğidir. Bunu yaptığınızda sadece dikkat çekmekle kalmaz. Doğal olarak saygı, arzu ve hayranlık yaratan bir bütünlük enerjisi yansıtırsınız. Dahası bu süreç sağlıklı sınırlar koyma yetisini güçlendirir. Sürekli taviz vermeyi, hak ettiğinizden azını kabul etmeyi veya başkası uğruna kendinizi kaybetmeyi bırakırsınız. Bilinçli kaybolma, öz bakım ve güçlenme aracı haline gelir. Hayatınızın, zamanınızın ve duygularınızın değerli olduğunu gösterir. İşte bu netlik ve sessiz güç, onun yalnızca varlığınızı değil, bütünlüğünüzü ve benzersizliğinizi fark etmesini sağlar. Kendinizle derinlemesine bağ kurduğunuzda, ilişkilerin doğal olarak değiştiğini fark edersiniz. Diğerini değiştirmeye veya durumu zorlamaya çalışmak değil, kendinizle bütünleşmek ve sadece anlamlı ilişkilerin kalmasına izin vermektir. Erkekler, değerini bilen, kendi gerçekliğini göstermekte korkmayan kadınlara doğal olarak çekilir. Bu sertlik veya soğukluk değil, varlık, güven ve ne istediğiniz konusunda netlik anlamına gelir. Sağlıklı ilişkiler, iki bütün insan arasında doğar. Boşlukları doldurmaya veya ilgi dilenmeye çalışmadığınızda ilişki eksiklik alanı olmaktan çıkar ve bilinçli seçim ve zevk alanına dönüşür. İşte bu noktada fark edersiniz. Kendinize ne kadar değer verirseniz, o da o kadar motive olur karşılık vermeye.
Enerji değişir, konuşmalar değişir. Bağlantı daha hafif, daha gerçek olur ve farklı bir şekilde fark edilirsiniz. Çünkü onun için değişmediniz, kendiniz için dönüştünüz. Pratik bir adım, sınırlarınızı ve pazarlık edilemez olanları net şekilde belirlemektir. Bu, davranış, saygı, şefkat ve bağlılık konusunda neyi kabul edip etmediğinizi bilmektir. Bu sertlik değil, kendinize karşı dürüstlüktür. Bu netliği koruduğunuzda karşı taraf sizin hak ettiğinizden azına açık olmadığınızı anlar ve bu doğal olarak ilişkinin kalitesini yükseltir. Enerjinizi koruyan ve hayatınızda gerçekten önemli olanın kalmasını sağlayan bir filtredir. Bu dönüşüm bir gecede olmaz. Sürekli bir öz farkındalık süreci, kalıplarınıza ve seçimlerinize dikkat etme sürecidir. Ama her adım, her yansıma, kendinizle geçirilen her an özgüveninizi ve öz saygınızı güçlendirir. Ve işte bu içsel güç daha sağlıklı, derin ve dengeli ilişkiler yaratır. Manipüle etmek veya kontrol etmekle ilgili değil, tamamen bütün ve özgün şekilde kendiniz olmaktır. Bu noktaya geldiğinizde gerçekten önemli olan sevginin önce içinizde başladığını ve tüm ilişkilerinize doğal olarak yansıdığını fark edersiniz. Ve işte bizi son noktaya götüren şey özgünlük. Kendinizi bütün kabul ettiğinizde, gölgenizi entegre ettiğinizde, içinizdeki tüm arketipleri uyandırdığınızda, self ile bağ kurduğunuzda ve bilinç dışını dinlemeyi öğrendiğinizde yalnızca dikkat çeken değil, amaç ve varlıkla yaşayan bir kişi haline gelirsiniz. Bilinçli kaybolma, stratejik geri çekilme ve içsel dönüşüm basit ama güçlü bir sonuca ulaşır. Başkalarına bir şey kanıtlamak zorunda olmayan kadın olursunuz. Çünkü kendi hayatınız zaten tamdır. Özgün bir şekilde yaşamak, kendi değerini sahiplenmek, ihtiyaçlarını tanımak ve bunu saygıyla ve onurlandıran insanlarla bir arada olmayı seçmek demek.